Selamlar Her Şeyin bir ailesi. Ben Murat Şişkolu. Yanımda her zaman olduğu gibi Yavuz Şişkolu var. Türkiye Macaristan maç değerlendirmesine girişiyoruz. Evet abi, Basketbol Gelişim Merkezi'nden evimize döndük ve hemen ardından hız kesmeden başlayalım dedik. İlk düşüncelerin neler?
Vallahi 00.20'de bu videoyu çekiyorum.
Evet.
Hayatımda çok enteresan bir noktada olduğumu hissettim. Kazlıçeşme Marmaray durağında beni görmüş olabilir bazı izleyiciler. Çünkü şeye böyle omuz atıyorduk falan da biz bir ürün alacaktık, bisküvi alacaktık, düşmedi.
Olabilir. Doğru.
Her neyse otomattan aynen öyle.
Otomattan. Evet.
En son lise dönemimde yapmıştım böyle bir şeyi.
Doğru.
Bu bilgiler ışığında zaten Şehmus Hazer ve Cedi Osman harika oynadı.
Bence de.
Ercan Osmani bir aklına esti. Son çeyrekte kariyer maçına doğru çevirdi işi.
Doğru.
Hakikaten inanılmaz bir performans vardı.
Doğru.
Ergin Ataman'la ilgili enteresan bir şeye değinmek istiyorum. Bir de ilk çeyrekte özellikle takımına çok hakim oldu.
Hı hı.
Ve aslında hiç Macaristan'ın yaklaşamaması için de önemli bir zemin hazırladı. Zaten aslında milliler gaza bastı, ayağını gazdan çekmedi. Üçüncü çeyrekte de farkı açıp bitirdi.
Tam ona değinecektim abi. Aslında bir ilk yarıda bir tartma havası vardı.
Biraz daha tabii ki.
Sonuçta ilk yarıda mesela bence en öne çıkan isim Şehmus'tu. Onun haricinde bu maçta mesela kaptanımız Cedi'ydi. Ama onun haricindeki oyuncularda mesela Kenan Sipahi hariç çok öne çıkan bir isim yoktu. Ama 3. çeyreğin başlangıcıyla beraber zaten Şehmus hep bir yerdeydi. Cedi aslında ona biraz eşlik etti. Ve aslında 4. çeyreğe girerken maç kopmuş gibiydi.
Şimdi zaten notlarımda da hani yanlış hatırlamıyorsam zaten Sertaç diyorum. Sertaç beni andı herhalde.
Evet.
Ona da geleceğiz. Oralara da gireceğiz. Her neyse.
Doğru.
Şehmus rakibin en işte önceki maçlarda skorer ismi Zoltan Perl karşısında iyi bir savunma sergiledi. Onun haricinde de zaten fast break'e çıkarken avantaj sağladı ve çizgiye çok gitti.
Doğru.
İlk çeyrek ve ikinci çeyrek oynandıktan sonra işte devrede istatistiğe baktığımızda zaten 12 defa serbest atış kullanmış.
Hı hı.
Bunların 9'unu sayıya çevirmişti.
Doğru doğru.
Takımın da bu açıdan zaten skor lideri olacağını gösteriyordu. Nitekim maçın sonunda da oraya geldi bu iş.
E zaten <laughs> doğru.
Ercan Osmani biraz şov yaptı. O gelecek gibiydi ama Şehmus Hazer maçın en skoreri oldu.
E zaten Türkiye Macaristan'a karşı toplamda 22 kez çizgiye geldi. Bunların 11'i Şehmus'tan. Yani bu da aslında Şehmus bunları sadece şut kullanırken, yani jump shot atayım ya da bir şekilde faul olayım değil.
Yani öyle.
Hep yani potaya hücum ederken bu faulleri aldı. Bu da zaten ne kadar istekli ve ne kadar yani hedefe kilitlenmiş olduğunu gösterir nitelikteydi.
Şimdi bir taraftan da tabii atlamamak gereken hadise Furkan belli noktada savunmada kaymaları iyi yapabildiği için de aslında bizim Haltalı, evet.
Furkan Haltalı.
Doğru, yani Furkan Haltalı
Çünkü Furkan Korkmaz kuyruk sokumundaki yaşadığı sakatlıktan dolayı yoktu.
bir süre olmayacak. Şimdi Furkan Haltalı özellikle içeride kaymaları iyi yaparak aslında rakibin de belirli, yani çok set hücumu yapan bir takım da değildi. Çok öyle bir mecali yok gibi duruyordu Macaristan'ın ama
Takımın zaten kalitesi yoktu yani.
aşırı düşük tabii. Ama bunu yapacağı yerlerde de aslında kendisi de savunmada pivot olarak güzel bir merkez belirlediği için aslında kısaların da hızlı fırlayabilmesine olanak sağladı.
Doğru.
Çünkü Kenan da aslında bu maça gelinene kadar asist lideriydi takımın ve birkaç tane iyi pozisyonda da zaten topu merkeze çok güzel indirdi.
Hı hı.
Hücum esnasında doğru pas tercihlerinde bulundu ve aslında oyun olarak kendisini geliştirdiğini de gösterdi.
Doğru.
Tabii rakibin de zayıf olması hasebiyle aslında takım da potansiyelini, bizim milli takımı kastediyorum, çok da ortaya bence koyamadı. Çünkü çok fazla set hücumu etmek gereken bir rakip değildi. Yerleşik oyunda aslında biraz zorlayarak aşabileceğiniz bir ekipti. Sıkı fizikli bir ekip değildi.
Katılıyorum.
Örneğin Cedi mesela bir tane kendi potamızdan alıp rakip potada bitirdiği bir pozisyonda güzel bir turnikeyle bitirdi. O pozisyonda hiç kimse pozisyona giremiyor zaten.
Yo yo, tabii tabii.
Durduramıyor, yakalayamıyor falan. Halbuki aslında böyle olmaması gerekir ama zaten Macaristan da grubun en zayıfı.
En zayıfı. Zaten yani Furkan Haltalı'yla ilgili de ben de ona değinecektim. Yani ilk çeyrekte ve ikinci çeyrekte onu gözlemledik. Zaten yani bir kere işin saçmalığı şurada, yani FIBA ile EuroLeague'in anlaşamadığı konu. Nasıl mesela çarşamba günü Fenerbahçe'nin maçı vardı.
Kesinlikle.
Dün mesela Anadolu Efes'in maçı vardı. Bugün EuroLeague'de başka maçlar da vardı. Bir tane Žalgiris Panathinaikos.
Örneğin işte Žalgiris Panathinaikos maçı.
Panathinaikos'un da ayrıca koçu olan Ergin Ataman basın toplantısı zaten değindi. Bana izin veren hem başkanıma hem Panathinaikos yönetimine, sadece bana da değil Cedi Osman'a da izin verdiler ve bunu yapan tek yabancı kulüp dediler. Yani deli saçması düşün. Bu saatte 8.30'da maç başlıyor Türkiye Macaristan. Aynı şekilde senin yönettiğin <laughs> diğer takım olan 9'da EuroLeague maçı oynandı.
İşte hiçbir yaptırım gücü yok aslında.
Yani evet.
Hani buna değinmek lazım.
Yani yapacağız, yapacak bir şey yok gibi bakıyorlar da bu garip ya.
Genel anlam evet. Ya şimdi basketbol özelinde baktığınızda mesela Panathinaikos'ta bir Türk daha var. Ömer Faruk Yurtseven var.
Hı hı.
Şimdi Ömer burada olsa fark eder miydi? Tabii ki fark eder ama maçı bu sefer 3'te değil ikinci çeyrekte koparırdınız belki.
Hı hı.
Ve genel anlamda zaten aslında siklet olarak yetişemediği için pek çok takım ve işin tabii biraz daha aslında kötü tarafı bence FIBA organizasyonu bakımından diyorum. 4 takımın 3'ü zaten kalıyor bir üst tura.
Hı hı.
Eğer ki işte Güney Kıbrıs Rum kesimi, Finlandiya, Letonya ve bir takım daha vardı ev sahibi olacak.
Evet.
Bunlarla aynı grupta değilse 3 takım gönderiyor o grubun üyesi. 8 gruptan 4'ü bu şekilde hareket ediyor.
Hı hı.
Şimdi bizim milli takımın olduğu grupta İzlanda ve İtalya'da var.
Evet.
Haliyle de zaten Macaristan şu an 3 mağlubiyet aldığı için biz Macaristan'ı pazartesi günü kısmetse bir daha yendiğimiz takdirde zaten garantiliyoruz.
Zaten garantiliyoruz. Doğru.
Şimdi böyle bir pozisyonda da bir de kalkıp bir kulüpten işte ya senin şu kritik oyuncun var, kilit adamın var, onu bana gönder demek pek kolay olmayabiliyor. O da ayrı bir husus. Bunun yönetim nezdinde zaten hani böyle Ergin Atamanlara falan gelmeden ayarlanması lazım. Çünkü futbolda bu var. Baskette de eskiden vardı. Bogdan Tanjevic'te de aynısını görüyorduk.
Hı hı.
Bir isim aynı zamanda hem milli takımı hem bir kulüp takımını çalıştırabilir. Bu da çok doğaldır.
Yo öyle. Ben burada abi kadroya gelecektim. Kadroda mesela bu maçta kaptan Cedi Osman'dı. Cedi ile ilgili maçın başında mesela çok güzel bir önce fake atıp güzel bir smacı oldu.
Evet.
Havaya kattı ama mesela Şehmus farklı bir noktadaydı. Sen Cedi'yi nasıl buldun? Sonuçta benim de hissettiğim hani Ergin Ataman geldi ama hani bir yandan da hani kaptanı da getirdi gibi bir hava vardı.
Evet.
Yani şimdi Cedi de olmasaydı bu sefer bu kadroya baktığında yani Şehmus Hazer ayrı bir noktada eyvallah ama mesela Yiğitcan Saybir'i ben bu maç özelinde beğenmedim.
Evet.
Yani sonuçta yani bazı maçı giremedi.
Ya maça giremedi tempo olarak.
Tempo olabilir. Bazen oyuncu şutu da kaçırabilir. Güzel bir üçlük bulur. Kaçırabilirsin ama mesela koç belli noktalarda Yiğitcan Saybir'e kızdı.
Evet.
Çünkü yapmaması gereken ya da o sırada pası düşünmesi gereken yerlerde kendi bir deneyim dedi. Olmadı. Onun harici işte Ercan Osmani sen dedin zaten son çeyrekte bir evet yani vitesi bir anda 6'ya taktı ama onun haricinde bazı isimler tabii yani Cedi de olmasa yani görece artık bir farklı bir kadro oluyordu.
Açıldı. Bayağı bir açıldı. Yok, Cedi olmasa zorlanırdık. Yani bunu tabii görmemiz gereken hadise şu. Mesela Şehmus Hazer zaten aslında Alperen'le beraber gibi düşünün çıktığı noktada aslında kumaşı kaliteli olan bir isimdi. Ben Murat'a aslında maça başlamadan evvel de söyledim. Bence NBA'de oynasa oynayabilecek bir isimdi ama o atılımı gösteremedi. Yani o kadar ciddi bir çıkış yapamadı.
Evet. İşte bir yaz ligine bir gitti geldi o kadar oldu.
Ha. En azından mesela Onur Alp Bitim kadar oynayabilirdi. Yani o kadar bir süre bulurdu.
Hı hı hı.
Oraların işte havasını koklardı filan. Ama kumaşı zaten aslında bu düzeylerde olabileceğini gösteriyor. Fakat belli başlı eksikleri var tabii oyununda fundamental olarak da. Onu görüyorsunuz. Şimdi o bir tanesi ama Kenan var tamam pekala, fakat takıma esas böyle momentum kaybedeceğini hissettiği anda toparlayacak bir isim lazım idi. Ki zaten Cedi yanlış
Ki zaten işte bu isim Cedi oldu. Yani başka başka bir isim yoktu.
oldu ama mesela ikinci çeyrekte yanlış üçlük denedi. Kolay sayı yedik.
Hı hı.
Ondan sonra bir mola aldık. Ardından da tekrar kendisi sayı buldu ve maçı tekrar aslında kontrolümüze aldık.
Hı hı.
Çünkü o esnada 34-31'de.
Doğru doğru.
Yani Macaristan böyle maçın sonunu getirebilecek gibi durmuyordu. Fakat zorlanabilirsiniz.
Hı hı.
Rakip şevklenebilir, daha iştah gelir. Bu sefer başka şeyler konuşulur. Daha zor bir atmosferde maç olurdu. Ama zaten hani İşte eski Abdi İpekçi, yeni Basketbol Gelişim Merkezi'ndeki taraftar da maçın çok içindeydi.
Doğru.
Hiç zaten kopmasına da izin vermedi. Konsantrasyon düşmedi.
Düşmedi. Sen nasıl buldun Basketbol Gelişim Merkezi'ni?
Ya mimari olarak tabii biraz karanlıkta çok fazla izleme imkanım olamadı ama hani genel olarak yapısını falan beğendim.
Evet. Geç vakitte oldu.
Yalnız yönergeler biraz tabii eksikti. Hani seninle konuştuk ya, kolay bulamadık bazı yerleri falan.
Eksik, doğru. Doğru.
Ama onun haricinde çok şey değil. Hani güzel bir bina, yeni bir bina tabii ki.
Oradan şuna gelecektim abi bir yandan da. Şimdi Türkiye bu cuma günkü oynadığımız maçı kazandık. Pazartesi de çok büyük ihtimalle ben kazanacağımızı düşünüyorum.
Bir aksilik olmazsa evet öyle gözüküyor.
Bir aksilik olmazsa. Burada şu soruyu gündeme getireceğim. Şimdi Eurobasket bir güç sıralaması yayınladı ülkeler bazında. Birinci sırada, şimdi bir yandan da bilgisayardan da ona bakıyorum. Birinci sırada Fransa var.
Sürpriz değil yani bu da.
İkinci sırada Sırbistan, üçüncü sırada Yunanistan, dördüncü sırada Letonya, beşinci sırada
Letonya. Lat yazıyor şimdi orada. Latvia mı, Litvanya mı?
yok şeyden dolayı Eurobasket finalinde hangi iki takım oynamıştı diye düşündüm de Almanya ile kimdi? Ondan dolayı bir kafam karıştı. 5'te Almanya, 6'da İtalya, 7'de Slovenya, 8'de Belçika, 9'da Litvanya, 10'da da Estonya.
Bir de Messi, iki de Messi, üç de Messi.
<laughs> Aynen öyle. 11. sırada İspanya var.
Evet.
12. sırada biz varız. Ama burada da işte az önce sen ismi andın ya Sertaç'ın oradan aslında Şehmus'a gelecektin.
Hey gidi hey, İspanya nerelerde?
Şimdi biliyorsun Ergin Ataman'la Fenerbahçe arasında yaşanan olaydan dolayı Ergin Ataman bir maç sonunda bir 3 işareti yapıyor tam derbi sonrası. Bundan dolayı da Fenerbahçe yönetimi şöyle bir karar alıyor. Diyor ki eğer Ergin Ataman bu koltukta kaldığı sürece ben milli takıma oyuncu göndermeyeceğim dedi.
Evet, evet.
Bu oyuncular da kimler? Şimdi kiraladı aslında Bayern Münih'e ama Onur Alp Bitim, Sertaç Şanlı, Tarık Biberovic, bir de Melih Mahmutoğlu.
Hı hı. Melih Mahmutoğlu var.
Şimdi 4 tane aslında gerçekten kadroda yer alacak isimler. Bu isimler şayet Ergin Ataman da Eurobasket'e devam eder. Çünkü Ergin Ataman'ın da açıklaması ne oldu? Ben Eurobasket 2025'te madalya kazanmak istiyorum dedi.
Bir hayırlısıyla göre gidelim. Tabii.
Yani altın, gümüş, bronz bunlardan bir tanesi. Sence bu isimler olmadan olasılıklarda da Furkan Korkmaz'ın sağlıklı olması gerekiyor gelirse.
Hı hı.
Alperen Şengün, bir de Ömer Faruk Yurtseven.
Gelecek. Evet.
Başka da isim yok.
Hı hı.
Bu kadroyla nasıl görüyorsun? Ben çünkü açıkçası Ergin Ataman kalırsa şayet Fenerbahçe'nin başka bir yaptırım yapacağını düşünmüyorum. Göndermeyecektir.
Görüntü o yönde çünkü zaten hani bir başka departmanda da Fenerbahçe Süper Kupa finaline de çıkmamıştı mesela. Dolayısıyla hani varsayalım ki aynı senaryoda devam ediyor filan.
Evet, öyle varsayalım.
Bu maça kadar ki zaten oynanan iki maç vardı. Burada verimlilik lideri takımın Sertaç Şanlı idi.
Hı hı.
Skorer olarak da en skoreri Tarık Biberovic'ti. Şimdi bu iki isim de aslında hakikaten takım için önemli olacak parçalardır ve baktığın zaman diğer hani Onur Alp ve Melih Mahmutoğlu'nu da katarsan tabii ki zaten aslında bir katkı verir.
Doğru.
Şimdi bu eğer ki madalya ise hedef, benim olimpiyatlarda gördüğüm Fransa'da, Sırbistan'da direkt olarak böyle iki madalyayı kapatabilecek kalibrede.
Katılıyorum.
Onlar sıkı, güçlü ekipler ve bu gibi sorunları yaşamadan gelirler, katılırlar. Bunun haricinde şimdi ben de listeden iniyorum tekrar. Almanya bence iyi hazırlanmış bir takımdı.
Evet.
Olimpiyatlarda da mesela çok zayıf değildi. İtalya'dan bir sürpriz çıkar mı pek bilmiyorum. Slovenya'da bence biraz daha düşüş var. Madalya adayı pek olamayacaktır. Onun haricinde bir madalya için yer boş ama Yunanistan'da tabii biz neyi gördük? Olimpiyatlarda aslında beklentiyi veremedi.
Hı hı.
Eurobasket'te aynısı olur mu? Bu da muamma. Çünkü daha oynanacak koca bir sezon var.
Tabii sakatlıklar ihtimali her şey var.
Tabii bu relatif bir durum.
Doğru.
Bizimle ilgili olan kısma gelmeden önce de son olarak söylememiz lazım. Mesela yakın tarihte geçtiğimiz yaz işte Euro 2024 oynandı.
Hı hı.
Ve tabii ki mesela Vincenzo Montella'nın bazı kararlarını beğendik, bazılarını da hiç beğenmedik. Fakat günün sonunda aslında daha ileri gidebilecek bir takımın gidemediği hissiyatına kapılmamıza sebebiyet verdi turnuvanın atmosferi. Takımın durumundan bağımsız bir şey söylüyorum şu an. Euro 2024'te herkes biliyordu ki Hollanda tarihinin böyle en güçlü pozisyonunda falan değil. İngiltere sıkı bir takım, kompakt bir takım ama yenilmeyecek bir takım değildi. Turnuva boyunca aslında geçilebilecek ekiplerde, bize geçebilecek ekiplerde sadece Almanya ve İspanya vardı esas zaten şampiyon.
Hı hı hı.
O yüzden de bir daha herkesi bu kadar zayıf yakalayamayız düşüncesi de belirmişti bence kamuoyunda. Şimdi buraya da döndüğümüzde bence esas olay Alperen şu an çıkış yapmışken sağına soluna filan özellikle Fenerbahçe'deki oyuncuların eklenmesi ciddi anlamda o ihtimali güçlendirirdi.
Hı hı.
Şu anki pozisyonda mesela herhangi bir çeyrek finalde Sırbistan'la karşılaştığında ben hani 2 sene evvel Jokic'i canlı izlemiş biri olarak diyorum bunu ve bu olimpiyatlarda da izledim. Mesela böyle bir denk gelişte çok şansı olmaz gibi görüyorum ben bizim milli takıma.
Yo yo evet.
Çünkü daha çok yol alması lazım. Yani mesela David Mutaf çok hızlı bir şekilde 3 faul yaptı, doldurdu.
Evet.
Onun haricinde diğer isimler mesela Gökşen'in Köksal falan çok rahat hareket edemiyordu. Belli ki bir sakatlığı vardı. Çünkü hemen buz bağlandı falan sol dizine özellikle.
Tabii tabii. Yani önce ilk başta topa baskıda zaten Gökşen'in Köksal, Doğuş Balbay, Doğuş Özdemiroğlu bu tip oyuncular zaten farklı bir konumda ama hücumda görüyorsun genelde zayıf tarafta durup genelde o şey pası da almayayım ya da şut da atmayayım şeklindeydi.
Eksikleri var yani kadronun. Evet.
Çünkü nitekim zaten Gökşen Köksal mesela şut kullanmadı. Bir yandan da işte yani böyle turnuva formatındaki yerlerde zaten inisiyatif alan, o sorumluluğu alan oyunculara ihtiyacınız var.
Aynen öyle.
Ya da o esnada o seti oynadığınızda ya ben bir üçlüyü de ona çizdireyim ya da bir seti de ona oynatayım diyeceğiniz oyunculara ihtiyacınız var.
Hı hı.
Burada baktığında Fenerbahçe'nin de isimlerine baktım. Yani çünkü Tarık mesela bir tane maçı kazandırdı Eurobasket grup maçlarında.
Evet.
Bir tane maçta zaten gene çok fazla skor bulmuştu. Sertaç Şanlı zaten süre alan bir uzun. Büyük ihtimalle işte Alperen, Ömer Faruk, Sertaç bir üçlüsü olur normalde.
Tabii.
Onlar Onur Alp Bitim. Yani zaten kadronda tercih edeceğim bir isim olur. Melih Mahmutoğlu zaten söylenme gerek yok. Bir şekilde zaten kaptan da olduğu için <laughs> zaten yer alıyor. Yani Melih Mahmutoğlu uzun bir süredir kaptan aynı zamanda milli takımda.
Hı hı hı.
Yani ben Fenerbahçe'nin çok yani bir dönüş yapacağını zannetmiyorum. Yapmayacağı takdirde de gerçekten yani eğer Ergin Ataman'ın açıklaması sabitse ben madalyayı hedefliyorum. Ben çok zor olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Pek kolay değil.
Çünkü dediğim gibi hani Fransa ve Sırbistan aynı görüşteyim. Yani bir şekilde hani çapraz eşleşme olup hani biri birini kırarsa mesela çeyrek finalde ikisi eşleşti, birisi gitti.
Ha, evet.
O ayrı ama diğer türlü bu iki takım bir şekilde alır yani o madalyaları.
Bana da öyle geliyor. Yani güç sıralamasında mesela bir de yani dediğim gibi bizimki gibi diyelim bir kırılganlığı olmayan bir Almanya var.
Evet.
İşte
Ya çünkü Almanya yani geldi. Yani o ha yani o takım Amerika'yı da yendi.
geldi canım, Wagner kardeşleri geldi. Schröder de artık hani kötü değil, diri.
Yani dünya şampiyonu da oldu.
Tabii tabii tabii.
Belli yerlerde kendini de gösterdi. Farklı ve yani Türkiye ile ilgili ne diyoruz hep? İşte mesela Cedi Osman'ın kaçırdığı mesela Amerika aklımızda kaldı. Yani biz o toplarda <laughs> zorlanan bir ekibiz. Basketbol özelinde daha ziyade. Yani o bitiriciliğe, o şeye sahip bir takım olamadık daha. Yani olmamız lazım.
Şimdi tabii mesela hani Basketbol Gelişim Merkezi'nde yine Harun Erdenay ve Kerem Tunçeri ile falan da karşılaştık aslında.
Hı hı.
Onun üzerine tabii Murat hemen dedi ki ya hakikaten o turnike neydi diye.
Evet.
Şimdi akılda kalıyor. Yani bu sadece şu demek değil. Kerem Tunçeri'nin koskoca bir külliyatı var, kariyeri var filan.
Hı hı hı.
Ama anlardan ibaret oluyor insan. Yaş ilerledikçe, emekli oldukça vesaire.
Tabii canım.
Akılda ne kalıyor? Böyle tek tek anlar var bir de.
Yani Harun Erdener'le ilgili sayı direkt.
Tabii ki.
Sayı rekoru. Ya da işte abi ne üçlük atardı bu.
Aynen öyle. Yani şimdi bütün bunlara baktığında zaten kırılma anlarını yönetebilmemiz için aslında elimizde önemli bir fırsat var. Yani milli takım olarak baktığında yapılabilecek çok fazla şey de var.
Kesinlikle.
Fakat takımın hazır olması lazım ve bütün oyuncu grubunun bence diri bir şekilde kalması gerekiyor buraya. Şu anki pozisyon dediğim gibi çok kolay değil. Diğerlerinin relatif olarak pozisyonuna bakmak lazım.
Yani çünkü bir yandan da şunu düşünüyorum abi yani bir yönetimsel olarak bir hareketler ya da başarı olarak baktığında şimdi bu olimpiyatlara 2024 Paris olimpiyatlarına Türkiye gidemedi. Bu bir kere yani net bir örnek.
Yani zaten ama Türkiye çoktur çoktur gidemiyor zaten ya, tabii gidemiyoruz.
Ha yani net bir örnek. Onun hariç mesela Eurobasket'e gittik ama ya işte bir şeyler oldu gruptan çıktık çıkamadık falan. Ya bunlar artık bence kabul edilebilir şeyler değil. Çünkü ha yani
Ya bu yatırıma göre şimdi Basketbol Gelişim Merkezi'ne gelen izleyiciler varsa işte eski Abdi İpekçi'nin yeri zaten işte Kazlıçeşme, Metro, Marmaray durağının hemen yanıydı. Baktığınız zaman Şık bir bina, güzel bir organizasyon, yeni yapılmış bir yer.
Basketbol spor lisesi açılacak deniyor.
Heh, buralarda bir yatırım var ve bunun karşılığı bir süre içerisinde oluşmak durumunda. Şimdi bunlarla da beraber seyirci de geliyor. Bunu nasıl diyeyim, başarıya tahvil edebilmek için bir sisteme ihtiyaç var. Daha doğrusu sistematiğe ihtiyaç var.
Hı hı.
Çünkü bütün bu isimler başardıkça aslında aşağıdan gelecek yenilere biraz ön ayak oluyor. Yani İspanya'da belli bir ekol olduğu için aslında son Eurobasket'i kazanabilmişti.
Kesinlikle.
Hatırlayanlar hani bilecektir. Zaten İspanya milli takımı gayet böyle favori gözükmeyen, işte nasıl diyeyim, daha çizgi dışı bir takımdı.
Hı hı hı.
Hatta kalıba sahiplerdi.
Ama o kalıba sahipler.
Hernan Gomez kardeşlerden falan Willy mesela inanılmaz oynadı. Ya öyle kariyer turnuvasını falan çıkarmıştı.
<laughs> Doğru doğru.
Ben Finlandiya'nın yenmesini bekliyordum.
Doğru.
Olamadı. Almanya'dan bekledik. Gelemedi. Ondan sonrasında çıktı. Şimdi bir de mesela hani Lorenzo Brown'lar var vesaire filan. Yani bizim altımızda veya bizim dengimiz gözüktüğü için diyorum İspanya'yı.
Hı hı hı.
Santi Aldama da var. Şimdi bilmiyorsunuz. Turnuvaya gelir Santi Aldama'nın içinden Pau Gasol çıkar. Olur, olur yani hakikaten.
Evet, şaşırmam, şaşırmam.
Ya hiç şaşırmam.
Yani İspanya olduğu için hiç şaşırmam.
2017'de miydi bir Eurobasket vardı. Ben yani yanlış hatırlamıyorsam işte
2017 olması lazım, evet. Bizim gittiğimizi diyorsun.
yarı finalde sanırım ama yok o zaman karıştırdım pardon.
Evet.
Çünkü yarı finalde Fransa'yı, finalde galiba Litvanya'yı yenip şampiyon oldu İspanya.
Hmm.
Bizim gittiğimiz Slovenya'nınkinden önce olsa gerek.
Evet. Önce.
Orada ben maçı izlerken hatırlıyorum. Yani Pau Gasol oynuyor ve bir destek çıkması lazım. Yani hep bunu düşünüyorsunuz. Çünkü devam edemez diye. Tam tersi oldu. Pau Gasol devam edip 40 sayı falan atmıştı.
<laughs> Evet, doğru, bayağı hatta.
Yani İspanya'yı kazandırdı yani resmen turnuvayı.
Kariyerinin son zamanıydı.
Son zamanıydı bir de yani. Şimdi bu turnuva dinamiği içinde o milli formayı sırtına geçirdiğinde çok farklı tepki verebilir oyuncular. Hani bunun örneği mesela Nicolas Batum.
Hı hı hı.
Ya İçinden Tony Parker falan çıkıyor yani milli forma giydiğinde.
Doğru.
Gershon Yabusele hep örnek veriyoruz kendisine.
Doğru. Yo, yo, evet, evet katılıyorum. Bir yandan işte böyle hani alttan alttan yetişen nesil olarak da aslında bugün güzel bir şey yaşandı da.
Evet.
İşte Emre Melih Tunca aslında milli takım kariyerinde ilk basketini buldu. Serbest atıştan 2'de 2 attı.
Hı hı.
Yani işte Melih Tunca zaten 2005'li, yani daha zaten o öne çıkacak bir şekilde inisiyatif alıp sorumluluk alıp güzel işler yapabilecek point guardlardan birisi olarak gözüküyor bence. Zaten Ergin Ataman da hem maçın sonunda hem de maçın ilk bölümünde ufak da olsa bir süre verdi. Yani Eurobasket yani 12 kişilik kadroda yer bulabilir mi? İşte bahsettiğimiz
Denklemden ötürü olabilir.
denklemden dolayı olabilir. Olursa da yani sorumluluk verildiğine de hiç çekinen birisi değil. Gayet de o şutları kullanıp üstüne gidip bir şekilde kendi fırsatını yaratabilen birisi. O yüzden o isme de dikkat çekiyorum.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Senin abi maçla ilgili ekleyeceğin bir şey var mı?
Maça dair direkt yok. Yani çünkü insan biraz istiyor. Yani Macaristan biraz daha karşılık verebilseydi eğer, evet daha Değerlendirme yapabilirdik ama bizim milli takım da bence şu haliyle potansiyelini tam olarak ortaya koyamadı zaten.
Doğru. Hı hı.
Bir de işte hani Eurobasket, şey özür dilerim, Euroleague oynanırken öteki tarafta NBA zaten oynar. NBA beklemez zaten hani böyle bir şey tabii de.
Ya tabii canım.
Hani Euroleague'de oynanırken bu devam edince tabii aslında biraz böyle bir karmaşa da vardı. Çünkü basın tribününde bir yandan böyle mesela oynanan Euroleague maçını izleyen de vardı.
Evet.
Hani bir ona bakıyor bir ona bakıyor. Şu oldu bu oldu filan diye.
Doğru doğru.
Ama tabii çok da fazla bunun üzerine değerlendirme yapamam. Daha fazla yani.
Doğru abi. Doğru. Vallahi bir açıklamam kalmadı açıkçası. Gayet güzel özetledin.
Aynen öyle.
O zaman ne diyelim başka?
Otomata çok takıldım.
Ha, o otomat hikayesini istersen söyle.
Kazıcı. Otomat benim midemiz kazınmasının ötesinde yani otomatlarla benim bir alıp veremediğim var aslında.
Midemiz kazındı çünkü aslında.
Lisedeyken bile vardı.
Hmm.
Hani Anadolu Lisesi çıkışlıyım falan da yani genel olarak ben şeyi çok istiyorum böyle ve o bende hayata dair hiçbir anksiyetem yoktur. O sadece otomatın spirali dönerken sonunda kalana kadar. Ya onun haricinde hiçbir şey yok.
Ha,
Yani her şeyin çözülebileceğine inanıyorum. Ama otomatları çok ağır yapıyor üreticiler falan. Murat bir tane markanın siparişini verdi. Böyle zaten nasıl diyeyim böyle yavaş yavaş çok ağır ağır döndü. Ucunda kalınca bir de kalabalık tabii, basketbol seyircisi de futbol seyircisi gibi böyle yamyam olmuyor ya aslında.
<laughs> doğru.
Yani aileler falan da var. Biz o sırada işte <laughs> omuzluyoruz falan makineyi, salla sana falan diye.
Yam yam.
İşte giriyoruz bir daha bassın ki düşsün diye. Lütfen başka sayı giriniz diyor makine kibarca. Ama biz almamız gereken hani parasını verdiğimiz ve hak ettiğimiz ürünü alabildik nihayetinde.
Aldık canım. Şeyde Ankara Mamak'ta o askerliğimi yaparken zorlu koşullarda yaparken mesela o otomat hayatımda hiç görmedim öyle bir otomat yani. İçecek otomatı direkt böyle el gibi kapıyordu, tak şak hemen veriyordu.
Evet.
O kusursuzdu. Yani gerçekten bir daha öyle bir otomatla da karşılaşmadım. Direkt yani o hazneye geliyor, çat alıyor, pat koyuyor.
Bu pet şişede mi yapıyordu bunu?
Her şeyde yani işte yani o
Her şeyde. Sevgili bile buluyor size böyle.
tabii canım hepsinde yani bütün o gazlı içeceklerde, meşrubatlarda hepsini tak diye kapıyor koyuyordu. Harikaydı. Hiç sıkıntı yaşamadık. Zaten yaşayacağımızı da <laughs> zannetmiyordum yani. Çok net olduğu için hakikaten askerlik orada da <laughs> bir otomat da çok netti. Zaten kocaman kocaman yazıyordu. Sakın para atmayın.
Hı hı.
Çok büyük harflerle.
Askerde öyledir.
O çok net.
Her ikaz çok net yazılıyor böyle.
Ya da ha işte mesela ya da o
Ranzalar arasında şınav çekmeyin diye vardı bir de mesela.
ha o var ya da mesela pencerede mesela açmayın.
İnanılmaz bir uyarıdır.
Hakikaten de diyorsun evet açmamalıyım yani net çünkü açmayın. Yani açarsam ne olur değil açmayın yazılmış tamam açmayacağım ya bu kadar basit. Evet abi o zaman Ufaktan kapatmamız da gerekiyor.
Aynen öyle.
Bakalım çok da yani evet, yani bir yandan da merak ediyorum çünkü Türkiye Macaristan değerlendirmesi gibi bir şey.
Saatler ilerliyor. 00:45 oldu.
Yani bu arada da yani takipçilerimizden de gerçekten çok çok teşekkür edelim bence. Çünkü Houston Rockets videomuz 10.000'i geçti.
Evet.
Lakers videomuz 9.000'i geçti. Giannis takas haberi 6.600. Phoenix Cleveland'da bir sıkıntı yaşadık.
Daha gurme bir içerikti o tabii.
1800'lerde. Evet yani
Sıkıntı değil de daha böyle niş bir içerikti aslında.
doğru.
Ama zaten burada da belki hani videonun son bölümünde kapanışa yakın şunu söylemek lazım. Zaten halkın teveccühü olduğu ölçüde, yani ekranda ben bunu görmek istiyorum diye sizler seçip bizi izlediğiniz, işte beğeni attığınız, yorum verdiğiniz takdirde bizler de işte akreditasyon aldığımız esnada bakıyoruz orada işte etiketi yapıştırıyorlar. İşte her şey NBA falan diye bir muhatap buluyorsunuz karşınızda.
Tabii. Çok gururlandık. Böyle koltuğun yanında <laughs> fotoğrafımızı çektirdik.
<laughs> Aynen, ama hani bir bütün olarak da tabii ki zaten bunları daha hani izleyiciler görmek istediklerini desteklediği takdirde bizler de orada daha fazla bulunabiliyoruz. Daha fazla soru sorar pozisyonda olabiliyoruz. İşte başkalarıyla muhatap olup hani örneğin belki daha farklı bir bakış açısı katma imkanımız da oluyor. O yüzden de aslında bu çok organik de bir süreç. Bir yandan da demokratik.
Buradan da hem FIBA'ya hem Türkiye Basketbol Federasyonu'na şu öneride bulunacağım. Yani
Ben teşekkür edecek zannettim. Ben teşekkür edeyim en azından.
<laughs> basın toplantısı anlamında yani mikrofonun bence olması gerekiyor. Çünkü mikrofon olmadığı sürece baksınlar işte FIBA Medya tarafındaki basın toplantısına, şu vaziyette bakıyorsun ne dedi?
Evet.
Soru geldi mi? Soruyu duymuyorsun bir kere mesela canlı yayında.
Maalesef öyle bir handikap var.
Futbol tarafında genelde ben işte ne bileyim Fenerbahçe'de, Galatasaray'da, Beşiktaş'ta başka başka yerlere gittiğimde de gördüm. Yani genelde o mikrofon veriliyor. Sen deniyorsun, tak diye zaten sesin duyuluyor.
Tabii. Bodrum Spor İsmet Taşdemir'e sorduğu soru gibi.
Evet. Ah ah. Onun gibi hakikaten aslında burada sen çıplak sesle soruyorsun.
Evet.
Sorabilirsin ama yayına gitmiyor. Ve hoca da aslında bence duymuyor. Yani daha böyle tam ne diyor gibi vaziyette. <laughs> Mikrofon olsa hiç sıkıntı yaşanmaz diyeyim. O zaman abi kapatıyoruz ufaktan, değil mi?
Evet, aynen öyle.
O zaman arkadaşlara tekrardan çok çok teşekkür ediyoruz. Videoyu beğenip kanala abone olup yorum atıp bir de yukarıdan bildirimleri açarlarsa çok seviniriz diyelim. Görüşmek üzere.